Müslümanların en büyük problemi ne silah, ne uçak, ne para, hiçbir şey. En büyük problemimiz irade problemidir. İrade eksikliğidir. Uyuşukluktur, gaflettir. İçimize soktukları yerli işbirlikçilerin etkileriyle, telkinleriyle tam bir vurdum duymazlık içerisindeyiz. Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle Yahudilerin geçmişi hakkında çok ilginç bir ayrıntı paylaşmak istiyorum. Malumunuz hani hep söyleniyor. İşte Babil sürgününden itibaren Yahudiler dünyanın her yerine dağıldılar, rahat yüz görmediler vesaire diye. Bu sürgünden sonra da Yahudilerin başına birçok şey geldi. Bunlardan en ilginci, bugünkü yaşananlar açısından baktığımız zaman bana göre en anlamlısı ise milattan sonra ilk yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun ilk yıllarında diyelim Filistin'e gerçekleştirilen saldırı esnasında yaşanmış. Bunun ayrıntılarını size aktarmak istiyorum. Oradan da bugüne gelmek istiyorum. Değerli dostlar, yaklaşık dediğimiz gibi milattan sonra yetmiş seksenli yıllar Titus komutasında bir birlik askerler efendim Yeruşalim dedikleri şimdiki Kudüs'ü kuşatıyor. Tabii Kudüs'ün etrafında surlar var, surlara çevrili. İşte buradan delik açmaya çalışıyor. Ki ilginçtir, ta o zaman elli kilogram ağırlığındaki taşları yüz seksen beş iki yüz metre uzağa fırlatan mancınıklar kullanıyorlar bu surlardan gedik açmak için vesaire. Bu kuşatma uzunca süre devam ediyor. Ee, tabii içerideki Yahudiler tamamen dışarıda tecrit edilmiş halde. Bir süre sonra korkunç biçimde bir açlık baş gösteriyor. Dolayısıyla bazı Yahudiler surların altından açtıkları tünellerle dışarıdan bir şeyler yiyecek getirmeye çalışıyorlar. İçerideki açlığı bir parça efendim İşte en azından çocuklara bir şeyler getirmek için. Çok anlamlı, lütfen dikkatli izleyelim. Titus bunlardan ele geçirilenleri derhal çarmıha geriyor. Çarmıh yapımında kullanılmak, kullanılmasından ve o dönemdeki savaş esnasında işte e, değişik mancınık vesaire için kullanıldığı için bölgede, yani surun dışında meyve ağacı kalmıyor. Hani o zeytin tepesi dedikleri yerde zeytinlik kalmıyor. Kuru bir tepe haline geliyor orası. Uzunca süre böyle devam ediyor bu e, kuşatma. Günde yaklaşık beş yüz Yahudinin çarmıha gerildiği söyleniyor. Bu işte dışarı sızmaya çalışan veya içeriye bir şey götürmeye çalışan yakalananlar, yakalanan Yahudiler. Değerli dostlar, bunları uydurmuyorum. Bunları bakın e, Hayrullah Örs'ün yazdığı Musa ve Yahudilik isimli bir kitaptan, Remzi Yayın Evi'nden yayınlanan bir kitaptan aktarıyorum. Kitabında efendim yüz iki yüz elli altıncı sayfasından başlayıp devam ediyor. Öyle bir noktaya geliyor ki içerideki kıtlık, açlık, artık Kudüs değerli dostlar iskeletlerin dolaştığı, iskeletlerin yaşadığı bir şehir, bir belde haline geliyor. Dahası var, öyleymiş, ben bilmiyorum. Normalde Yahudilerde işte bir cesede dokunan necis sayılırmış. Öyle bir şey varmış. Bu Yahudiler artık kendi ölülerinin etini yemeye başlıyorlar. Açlık bu hale geliyor. Açlık bir taraftan, bir taraftan da o surları sürekli zorlayan dışarıdan Romalılar içeri girmeye çalışıyor ve sürekli içeriye saldırı düzenlemeye çalışıyorlar ve neticede Bir bölgede surlardan büyük bir gedik açıp içeriye giriyorlar. Zaten hiçbir güç kalmamış Yahudilerde ve adeta ki ikinci tapınak dedikleri efendim Süleyman Mabedi'ni de başta olmak üzere her tarafı dümdüz ediyorlar. Orada sadece daha önceki efendim bir Yahudi kralın tapınağı genişletme esnasında yaptırdığı yaptığı de e, duvar dışında hiçbir yer kalmıyor. Her taraf dümdüz oluyor. O bahsettiğimiz duvar ağlama duvarı. İşte yaklaşık iki bin yıldan bu tarafa o duvarın önünde ağlayanlar bu bahsettiğimiz yıkımı efendim açlıkla yapılan soykırımı bir nevi yad etmiş, onun için ağlamış oluyor ve Kudüs için ağlamış oluyor. Şimdi bunu niye aktardım size değerli dostlar? Tabii ki anladınız, tabii ki hatırladınız. Yahudiler Orta Çağ'dan bile çok önce, ilk çağ, antik çağ dediğimiz denilen o dönemde Romalıların kendilerine yaptığını, yaptığının kat kat fazlasını bugün uzay çağı dediğimiz bugünkü iki bin yirmi yirmi beş Türkiye'sinin dünyasında aynısını yapıyorlar. Kime? Kime yapıyorlar? Burası çok önemli. Kime yapıyorlar? Kendilerine bu zulmü yapan Romalılar, daha sonraki işte bunların devamı olan Haçlılar, Avrupalılar ile beraber onları yıllar sonra yıllarca devam eden bu sürgün, soykırım, yıkma, yakma zulümlerinden kurtaran önce Endülüs'te sonra Osmanlılar vasıtasıyla, yani onları kurtaran Müslümanların bugünkü torunlarını yapıyorlar. Bir kavim ancak bu kadar nankör, ancak bu kadar geçmişinden almayan, ancak bu kadar karga misali olabilir. Değerli dostlar, tabi tarihe baktığımız zaman o zulümleri yapanların daha sonra başlarına neler geldiğini de görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Tarihten ders almayan, bu kendilerine yapılan zulümlerin doğurduğu intikam duyguları çerçevesinde yazdıkları Talmud'dan aldıkları fitne, fesat ve hırs duygularıyla bugün onları kurtaran, tarih boyunca onlara sahip çıkan tek cami olan Müslümanlara saldıran, Müslümanların çocuklarını, kadınlarını aç bırakan, birkaç kilometre ötedeki on binlerce tır dolusu gıda maddesinin içeri sokulmasına izin vermeyen, onların orada telef olmasına, gıda maddelerinin sınırda, Müslümanların da içeride telef olmasına özellikle körükleyen Yahudiler de onlara bu zulümde sonuna kadar destek veren, arada böyle bir kınıyormuş gibi yaptı destek veren Haçlılar da mutlaka ve mutlaka hak ettiklerinin zaten ahirette görecekler ama bu dünyada mutlaka görecekler. Buradan bizim çıkarmamız gereken ders ne peki değerli dostlar? Bu Allah-u Teala'nın hesabı. O bahsettiğimiz şey Allah-u Teala hesabını zaten soracak. Bu dünyada da soracak, ahirette de soracak. Bizim burada almamız gereken ders ne? Şu bence değerli dostlar. Böyle bir tarih ortada dururken kalkıp da bugün Gazze'deki Yahudi zulmü, katliamı, soykırımı karşısında onlara bu şımarıklığı, bu desteği veren Haçlılardan, Haçlı Amerika'dan, Haçlı Avrupa'dan medet beklemek, hatta hatta onların o bölgedeki eyalet valisi durumundaki Bin Selmanlardan, diğer Darbeyle getirip oturttukları vesayetçilerden medet beklemek zuldür değerli dostlar. En büyük zuldür. En büyük gaflettir. Ne yapacağız peki? Ben size bir şey diyeyim mi değerli dostlar? Bugün Müslümanların en büyük problemi ne silah, ne uçak, ne para, hiçbir şey. En büyük problemimiz irade problemidir. İrade eksikliğidir. Uyuşukluktur, gaflettir. İçimize soktukları yerli işbirlikçilerin etkileriyle, telkinleriyle tam bir vurdum duymazlık içerisindeyiz. Sanki bir yerlerde fiilen yaşanan şeylerin sanki bir hayalmiş, bir hayalden ibaret olduğunu zannediyoruz. Öyle zannetmesek İslam dünyası bu kadar uyuşuk, bu kadar gaflet içerisinde, bu kadar zelil durumda olmaz. Eğer İslam dünyasından bir, bir gayret ortaya çıksa ben Allah Teala'nın bu gayretin neticesini kat kat fazlası hak edeceğine inanıyorum. Allah bu gafletten bizi kurtarsın. Saygılar sunuyorum.